Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Fen Bilimleri kazanım kavrama testlerinden on birincisini çözeceğiz. Konumuz ışığın soğurulması. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Günlük yaşamdan verilen aşağıdaki örneklerin hangisi ışığın soğurulması ile ilgili değildir? A şıkkı güneş ocağı kullanarak yemek pişirmek. Bu ışığın soğurulması ile ilgilidir. Işığın soğurulması, ışığın yutulması, emilmesi, absorbe edilmesi demektir. Güneş ocağı kullanarak ışık soğurulur ve yemek pişirmesi sağlanır. B şıkkı yazın açık renkli elbiseler giymeyi tercih etmek. Bu da ışığın soğurulması ile ilgilidir. Çünkü koyu renkli kıyafetler, elbiseler ışığı soğurur, ısınmaya sebep olur. Açık renkli elbiseler ise ışığı yansıtır. O yüzden yazın açık renkli elbiseler tercih edilir. C şıkkı gökkuşağında farklı renkler gözlemlemek. Bu ışığın kırılmasıyla ilgilidir. O yüzden cevabımız C şıkkı. D şıkkı sıcak bölgelerde evlerin dış cephesini beyaza boyamak. Bu da ışığın soğurulmasıyla ilgilidir. Koyu renkler ışığı soğurduğu için fazla ısınmaya sebep olur. Açık renkler ise ışığı yansıttığı için ısınmaya sebep olmaz. O yüzden sıcak bölgelerde evlerin dış cepheleri beyaza boyanır. Birinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. İkinci soru, bir prizmaya beyaz ışık gönderildiğinde aslında farklı renklere sahip birçok ışın demeti gönderilmiş olur. Prizmaya gelen bu ışınlar farklı açılarla kırılarak prizma çıkışında birbirinden ayrılır. Beyaz ışık prizmadan geçerek spektrum oluştururken en fazla mor ışık, en az ise kırmızı ışık kırılır. Aşağıda şekilde prizmaya gönderilen beyaz ışığın kırılmasıyla prizmadan çıkan ışık ışınları gösterilmiştir. Buna göre oluşan ışık ışınları ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Oluşan ışık ışınlarını bir yazalım. Şurada bize ne demişti? En fazla mor ışık, en az ise kırmızı ışık kırılır demişti. En az kırılmaya uğrayan bu K ışını, yani K kırmızı olmalı. Kırmızıdan sonra turuncu, turuncu, daha sonra sarı, yeşil, sonra mavi, sonra mor. En fazla mor ışık kırılır demişti. O zaman bu M ışını da mor ışık olur. Bu bilgilerden hareketle şimdi şıklarımıza bakalım. A şıkkı L ışını sarı ise M ışını mor olabilir. L ışını sarı ise M ışını mor olabilir. Evet doğru, çünkü L ışını M ışınından daha az kırılmış. En fazla kırılan mor zaten. O yüzden M ışını mor olabilir. A şıkkı doğru. B şıkkı K ışını yeşil ise M ışını kırmızı olabilir. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü M ışını Kırmızı olamaz. Kırmızı olan K ışını, çünkü en az kırmızı kırılır demiştik. En yukarıdaki K ışını kırmızı olmalı. O yüzden bu kesinlikle yanlış. Cevabımız B şıkkı. C şıkkı en fazla M ışını kırılmaya uğramıştır. Evet, en fazla bu en alttaki ışın, yani M ışını kırılmaya uğramıştır. Bu da doğru. D şıkkı K ışını turuncu ise L ışını yeşil olabilir. K ışını turuncu ise bakın yukarıda az kırılmaya uğramış. L ışını yeşil olabilir. Daha fazla kırılmaya uğramış olabilir. Bu da doğru. Hangisi yanlıştır dediği için ikinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Üçüncü soru, ilk sıcaklıkları ve büyüklükleri eşit, aynı plastikten yapılmış farklı renklerdeki K, L ve M topları güneş ışığı altında eşit süre bekletiliyor. Sonra topların sıcaklıkları yeniden ölçülüyor. Buna göre birinci, ikinci, üçüncü ifadelerinden hangileri doğrudur? Birincisi, en az sıcaklık artışı K topunda olmuştur. Bu kesinlikle doğru. Çünkü K topu beyaz. Beyaz ışığı yansıtır. Çok az bir kısmını soğurur. O yüzden en az sıcaklık artışı K topunda olur. İkinci, L topundaki sıcaklık artışı K topundan fazladır. Bu da kesinlikle doğru. Çünkü L topu daha koyu bir renk, turuncu renkte. En az sıcaklık artışı K'dadır. L'deki sıcaklık artışı K'dan daha fazladır. İkinci ifademiz de doğru. Üçüncüsü, topların sıcaklıklarındaki artış sıralaması K büyüktür, L büyüktür, M şeklindedir. Bu yanlış, tam tersi olmalı. K küçüktür L'den, o da küçüktür M'den. Burada siyah olan, yani M topundaki sıcaklık artışı en fazladır. Çünkü siyah renk ışık ışınlarının büyük bir kısmını soğurur. Sıcaklık artışı en fazla olur. L turuncu renklidir. M'ye göre daha azdır sıcaklık artışı. K ise beyaz renk olduğu için, ışık ışınlarını yansıttığı için sıcaklık artışı en azdır. Yani bu tam tersi olmalıdır. K küçüktür L'den, o da küçüktür M'den şeklinde olmalıydı. Üçüncü ifademiz yanlış. Hangileri doğrudur dediği için bir ve iki doğru, cevabımız B şıkkı. Dördüncü soru, bir öğrenci ışık ışınları farklı renkteki yüzeyler tarafından farklı miktarda soğurulur mu sorusuna cevap arıyor. Bunun için yukarıdaki gibi siyah bir kartona el feneriyle on dakika ışık tutarak karton üzerindeki sıcaklık artışını gözlemleyeceği bir deney düzeni hazırlıyor. Öğrenci amacına ulaşabilmek için aşağıdaki düzeneklerden hangisini ilave olarak hazırlamalıdır? Kullanılan kartonların yalnız renkleri farklı olup el fenerleri özdeştir. Yine bir kontrollü deney sorusu. Burada incelemek istediğimiz şey farklı renkteki yüzeyler tarafından farklı miktarda soğurulma olur mu? Bunu inceliyorum. Renkleri farklı olması, bakın şu yüzeylerin renklerinin farklı olması bağımsız değişkendir. İncelenen değişkendir, etkisi incelenen. Farklı renkler olmalı. Diğer bütün değişkenler aynı olmalı.
Soğurulma ise bağımlı değişkendir. Bakın renkler bağımsız, soğurulma bağımlı değişken. Bu bilgilerden hareketle şimdi şıklarımıza bakalım. A şıkkı olabilir mi? A şıkkı olamaz çünkü birinde bir fener var, burada iki tane fener var. Kartonların rengi farklı ama hem ışık miktarları farklı hem dakikalar farklı. Bakın yukarıda on dakika demişti. Burada on beş dakika olmuş. Yukarıda bir tane fener var, burada iki tane fener var. Hem kartonların rengi farklı, hem ışık miktarları farklı, hem dakikalar süre farklı. O yüzden A şıkkı kesinlikle olmaz. Sadece incelemek istediğimiz şey farklı olmalı. Biz farklı renklerdeki yüzeyleri inceliyoruz. Sadece yüzeylerin rengi farklı olmalı. A şıkkı gitti. B şıkkına bakalım. Yüzeylerin rengi farklı. Evet, biri siyah, biri mavi. Tek el feneri ile koyu mavi kartona yirmi dakika demiş. B şıkkı da olamaz. Çünkü hem yüzeylerin rengi farklı hem de dakikalar farklı. İki tane değişken olmaz. Bir tane değişken olmalı. Sadece kartonların rengi değişmeliydi. O yüzden B şıkkı da gitti. C şıkkına bakıyorum. Kartonların rengi değişik. Işık miktarları aynı. Birer tane fener var. Tek el feneri. Beyaz karton on dakika ışık. Evet, süre de eşit. O yüzden cevabımız C şıkkı. Burada sadece farklı olan kim? Kartonların rengi. Biri siyah, diğeri beyaz. Işık miktarları aynı, süreler on dakika aynı. Burada biz ışık ışınları farklı renkteki yüzeyler tarafından farklı miktarda soğurulur mu sorusuna yanıt bulabiliriz. Siyah karton daha çok ısınır, sıcaklık artışı daha fazladır. Çünkü siyah daha çok ışığı soğurur deriz. Beyaz renk daha az ışığı soğurur, büyük kısmını yansıtır. O yüzden beyazda sıcaklık artışı daha azdır deriz. Çünkü ikisine de birer el feneri ile eşit süre ışık tuttuk. Siyahta daha fazla sıcaklık artışı olur, beyazda sıcaklık artışı daha az olur. O yüzden cevabımız C şıkkı. D şıkkına da bakalım. D şıkkında kartonların rengi farklı, ışık miktarları farklı çünkü iki tane fener var. Üstelik bir de bu yirmi dakika yukarıdaki on dakikaydı. Bu şekilde de yine bir deney düzeneği olamaz. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Beşinci soru, ilk sıcaklıkları aynı iken güneş ışığı altında eşit süre bekletilen aynı maddeden yapılmış siyah çorap, beyaz eldiven ve kırmızı atkının sıcaklıklarındaki değişimler yandaki gibi bir grafik çizilerek belirtilmiştir. Buna göre grafikte K, L ve M ile belirtilen giysiler seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Grafiğimize bakalım. En fazla sıcaklık artışı M'de olmuş. M kesinlikle siyah renktir, yani siyah çoraptır. Çünkü siyah ışık ışınlarının büyük bir kısmını soğurur ve sıcaklık artışı fazla olur. Sıcaklık artışı en az L'de olmuş. L kesinlikle beyaz renktir. Beyaz ışık ışınlarının büyük bir kısmını yansıtır. O yüzden sıcaklık artışı az olur. Buradaki beyaz eldivendir. K'de ise orta bir sıcaklık artışı olmuş. Bakın ne az ne de çok. Bu da kim olabilir? Kırmızı atkı olabilir.
Şimdi şıklarımıza bakalım. L'nin beyaz olduğu, M'nin siyah olduğu, K'nın kırmızı olduğu şıkkı arıyorum. Cevabımız D şıkkı. K kırmızı atkı, L beyaz eldiven, M siyah çoraptır. O yüzden beşinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olur. Altıncı soru, yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Birincisi, beyaz ışık altında her cisim kendi renginde görünür. Bu doğru. Güneş ışığı beyaz ışıktır ve her cisim kendi renginde görünür. İkincisi, beyaz cisim üzerine hangi renk ışık düşerse cisim o renkte görünür. Bu da doğru. Üçüncüsü, mavi, yeşil ve kırmızı ışıklar üst üste çakıştırılırsa siyah renk elde edilir demiş. Bu yanlış. Siyah değil, beyaz renk elde edilir. Üçüncü ifademiz yanlış. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur demişti. bir ve iki doğru. O yüzden altıncı sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Yedinci soru. Şekilde verilen taralı bölgenin hangi renkte görünmesi beklenir? Kırmızı, yeşil ve mavi renkler karıştırılırsa beyaz renk elde edilir. O yüzden cevabımız A şıkkı olur. Diğer şıklarımıza da bakalım. Yeşil ana renktir. Renklerin karışımıyla oluşmaz. Siyah bir renk değildir. Gözümüze hiç ışık ışınları gelmediği için siyah bütün ışıkları soğurur. Gözümüze hiç ışık gelmediği için beynimiz siyah olarak algılar. O yüzden C şıkkı da olamaz. D şıkkı sarı. Sarı, kırmızı ve yeşil renklerinin karışımıyla oluşur. D şıkkı da olamaz. Yedinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olur. Sekizinci soru. Karanlık odada bulunan bir bayrağın kırmızı ışık altında ve mavi ışık altındaki görüntüleri aşağıda verilmiştir. Buna göre bayrağın asıl renkleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? A şıkkına bakalım. Mavi, yeşil ve kırmızı renklerdeki bayrağa kırmızı ışık altında bakılırsa mavi kırmızı ışık altında siyah görünür. Yeşil kırmızı ışık altında siyah görünür. Kırmızı kırmızı ışık altında kırmızı görünür. Yine aynı bayrağa mavi ışık altında bakılırsa mavi mavi ışık altında mavi görünür. Yeşil mavi ışık altında siyah görünür. Kırmızı mavi ışık altında siyah görünür. Cevabımız A şıkkı. Çünkü bütün renkleri sağladı. Diğer şıklarımız neden olmaz? Onlara bakalım. B şıkkındaki gibi olursa, B şıkkındaki renklere kırmızı ışık altında bakarsak, mavi renge kırmızı ışık altında bakarsak siyah görünür. Beyaz renge kırmızı ışık altında bakarsak kırmızı görünür. Oysa burada siyah olmuş. O yüzden bu yanlış. C şıkkına bakalım. Mavi, beyaz ve kırmızı renklere kırmızı ışık altında bakarsak, maviye kırmızı ışık altında baktığımız zaman siyah görünür. Beyaza kırmızı ışık altında baktığımız zaman kırmızı görünür. Oysa burada siyah olmuş. O yüzden bu da sağlamadı. C şıkkı da olmaz. D şıkkında hepsini beyaz vermiş. Beyaza kırmızı ışık altında bakılırsa hepsi kırmızı olur. Oysa burada hepsi kırmızı olmamış. Siyah siyah kırmızı olmuş. D şıkkı da kesinlikle olamaz. sekizinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olur.
Dokuzuncu soru. Şekildeki giysilerin üzerlerine karanlık ortamda aşağıda belirtildiği gibi kırmızı, yeşil, mavi ve beyaz ışıklar tutulmaktadır. Buna göre hangi giysiler siyah renkte görünür? Sarı tişörte yeşil ışık altında bakıldığı zaman yeşil görünür. Çünkü sarı, kırmızı ve yeşil renklerin karışımıdır. Mavi pantolona kırmızı ışık altında bakıldığı zaman siyah görünür. Çünkü bunlar ana renklerdir. Kırmızı ayakkabıya mavi ışık altında bakıldığı zaman siyah görünür. Bunlar da yine ana renklerdir. Siyah monta beyaz ışık altında bakıldığı zaman siyah görünür. Çünkü siyah bütün ışık ışınlarını soğurur. Gözümüze hiç ışık gelmediği için beynimiz siyah olarak algılar. Buna göre hangi giysiler siyah renkte görünür demişti. Mavi pantolon, kırmızı ayakkabı, siyah mont siyah renkte görünür. Dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olur. Onuncu soru, aşağıda verilen birinci, ikinci, üçüncü amaçlarından hangileri için güneş enerjisinden yararlanılabilir? Birincisi trafik ışıklarının çalıştırılması. Evet, trafik ışıklarının çalıştırılmasında güneş enerjisinden yararlanılır. İkincisi seraların ısıtılması. Seraların ısıtılmasında da güneş enerjisinden yararlanılır. Üçüncüsü deniz suyundan tuz üretimi. Evet, burada suyun buharlaştırılması için, deniz suyundan tuz üretilmesi için güneş enerjisinden yararlanılır. Bu da doğru. Hangileri için güneş enerjisinden yararlanılabilir demişti. bir, iki, üç hepsi doğru. O yüzden onuncu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. on birinci soru. Görselde verilen güneş panelleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı yüzeylerinin koyu renkli olması güneş ışığının daha fazla soğurulmasını sağlar. Bu kesinlikle doğru. B şıkkı güneş panelleri sayesinde güneş enerjisi diğer enerji türlerine dönüşebilir. Güneş panellerinde güneş enerjisi elektrik enerjisine dönüşür. Bu da kesinlikle doğru. C şıkkı güneş panellerinin çevreye verdiği zarar fosil yakıtlara göre daha fazladır demiş. Bu kesinlikle yanlış. Daha azdır olmalıydı. Çok çok daha azdır. Güneş panelleri çok çevrecidir. Cevabımız C şıkkı. D şıkkı güneş ışığının güneş panellerine dik açıyla gelmesi elde edilen enerji verimini arttırır. Bu da kesinlikle doğru. on birinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.